Rabbim dokuz ay sonra buraya tekrar gelebilmeyi nasip eyledi. Rabbime hamd ediyorum, şükrediyorum. Bu sefer ben aynıyım ama ekibim farklı. Öncekinde abim vardı, Adem hocam vardı. Arkadaşım, şimdi kız kardeşim, yeğenlerim var. Ee, güzel bir umre yapıyoruz. Rabbim katında kabul buyursun. Bugün de Arafat'a geldik. Artık Arafat Dağı mı diyelim, Arafat Tepesi mi diyelim. Ee, daha önceki geldiğimiz yukarıya kadar çıkmamıza izin vermişlerdi ama bugün izin yok maalesef. Şimdi burada e, bizden dua isteyen, bizim için de dua et diyen eşimiz, dostumuz, akrabamız, konumuz, komşumuz, komşumuz, iş arkadaşlarımız, sevdiğimiz kim varsa hepsinin dualarını burada Rabbimize arz ediyoruz. Rabbim katında gönüllerinden ne geçiyorsa, ne dilekleri, ne duaları varsa azını değil fazlasını nasip eylesin. Rabbim herkesi, bizden dua isteyen herkesi buraya gelip burada hacı olmayı nasip eylesin. Umre'ye gelip umrelerde buraları ziyaret etmeyi nasip eylesin. Burası duaların kabul olduğu mekanlar. Rabbim inşallah şurada yaptığımız duamızı katında kabul eder. Ee, biz o beklentideyiz, o duadayız. Rabbim sen her şeye kadir, her şeye sahip, her şeye maliksin. Malikil mülksün, mülk senin. Dilediğinin duasını kabul eder. Dilediğinin duasını kabul eder ama erteler. Rabbim acilen, acilen, acilen şu anda e, bu bizden dua isteyen hastalar var. Hastalara şifa, dertlerine deva, sıkıntılarını gider, borçlarını eda nasip eyle. Evlatlarına hayırlı evlat olmayı, evlerine bereket, ömürlerine bereket, sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi istenilenlerin en hayırlısı sensin. Biz de senden istiyoruz. İsteyin, cevap vereyim diyorsun. Biz de tek dua edilecek, tek istenecek sen olduğun için işte burada senin rızanı kazanmak amaçlı buradayız. Rabbimiz dualarımızı kabul eyle. Katında kabul eyle ya Rabbi.
Gencin biri çıktı.